Merhaba arkadaşlar, Elmas Nasıl Bulunur kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere doğadaki camdan söz edeceğim değerli arkadaşlar. Doğal camdan söz edeceğim. Yani obsidyen glass'tan söz edeceğim. Değerli arkadaşlar, işte ekranda gördüğünüz gibi bunlar obsidyen glass ve bir videomda yine bu obsidyen glass'lardan söz etmiştim. Evet, zümrüt olarak, e, zümrüt taşı olarak kesip cilalayıp e, satıldığından bahsetmiştim. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi doğada e, bulunan bu taşlar e, yarı kıymetli sınıfında cam olarak, e, glass olarak bilinmekte. Değerli arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi bu taşlar e, e, bildiğimiz cam arkadaşlar. Yani bildiğiniz cam. Evet arkadaşlar, işte doğada bu taşlardan mevcut bolca bulunmaktadır. Ancak tabii ki her yerde bulunmayabilir değerli arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu videomda aslında sizlere sadece camdan bahsedeceğim arkadaşlar. Doğanın e, kendisinde mevcut e, dünya ilk oluşurken glass oluşuyor. Glass oluştuğu zaman, yani cam oluştuğu zaman bu camlar farklı renklerde, farklı türlerde karşınıza çıkabilir. Bu videomda bahsettiğim şey sadece cam arkadaşlar, ancak en önemli şeylerden bir tanesi karşınıza çıktığı zaman bu nedir diye düşünmemeniz açısından, evet işte bilgi açısından sizlere bunları gösteriyorum değerli arkadaşlar. Bakın, bolca bu minerallerden, bu camlardan bulunmaktadır arkadaşlar. Doğada camların bulunmasında en önemli husus Anadolu topraklarıdır değerli arkadaşlar. Batı'da da olsa da genelde Anadolu volkanik dağlarla bezenmiş olduğundan dolayı <coughs> evet, hava biraz soğuk arkadaşlar. Doğada gerçekten şu an üşüyorum. Bunları çekerken üşüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, e, dünya ilk oluşurken volkanik dağlar püskürük ve eriyiklerle oluşurken e, püskürüklerin ovaları oluşturmasıyla glass ve cam da oluşmuştur değerli arkadaşlar. Evet, bu volkanik dağlarla ilgili uzun uzun anlatımlar yapabiliriz. Ancak en önemli şeylerden bir tanesi halkın diliyle, sokaktaki halkın diliyle anlamak ve anlatmaktır. Anlatma, anlatmak ve anlamaktır değerli arkadaşlar. Onun için biz halkın diliyle anlatalım.
Arkadaşlar işte ekranda gördüğünüz gibi bu camlar e, doğada e, volkanik dağlarda ve püskürük alanlarda bulunmaktadır. Bunlardan yer yer dekoratif e, ve aynı zamanda e, diğer alanlarda da kullanılmaktadır. Peyzajda da kullanılmaktadır değerli arkadaşlar. Bu taşların değerli arkadaşlar en önemli özelliklerinden bir tanesi e, beyaz taşlardan bahsetmiyorum arkadaşlar. Bu beyaz taşlar silisyumdur ve mermere benzer taşlardır. Ben renkli olanlarından söz ediyorum. Çünkü bizim işimize yarayan renkli olanlarıdır değerli arkadaşlar. Burada en önemli hususlardan bir tanesi işte gördüğünüz gibi bakın ee, sanki bir zümrüt gibi parlayan, evet gördüğünüz gibi zümrüt gibi parlayan, evet işte bu taşlar arkadaşlar birer camdır. Arkadaşlar daha önceki videomda da bahsetmiştim. Bir gün kuyumcunun önünden geçerken baktım camda böyle işte tam bu taşa benzeyen, evet böyle zümrüt gibi parlayan bir şey var. Sormuştum bu zümrüt ne kadar demiştim. Bana işte şu kadar para rakam da söylemişti. iki bin lira civarında bir rakam söylemişti. Küçücük bir taş bir altının üzerine takmışlar. Meğerse e, tabii bunu satan insan ne kadar biliyor bilmiyorum ama evet e, bazen e, bu sektörde hilekarlar da vardır arkadaşlar. Onlara dikkat etmeniz açısından da bu video önemlidir. E, şöyle baktığımda işte gördüğünüz gibi bu taşa, yani bu cama benzer bir e, taş koymuştu altına takılı e, vitrine. Bunlar nedir diye sormuştum. E, değerli arkadaşlar, bunları sorduğumda şey demişlerdi değerli arkadaşlar, e, işte zümrüt demişlerdi. Halbuki bu zümrüt falan değildi. Ayrıca zümrüt olarak da yutturmuşlardı insanlara. Bunlara dikkat etmekte en büyük fayda sizin kendi yararınızdır. Çünkü herkes doğal taşlardan anlayacak ve diğer e, madenlerden anlayacak diye bir şey yok. Biz tabii ki genel olarak anlatımlarımızı yapıyoruz bilimsel anlamda. Ancak bazen vatandaşımız gidiyor art niyetli. Bu işi tabii iyi yapan insanlar var, tabii dürüst olan insanlar var, yok değil. Herkese art niyetli gözle bakamayız ama en önemli hususlardan bir tanesi değerli arkadaşlar ve değerli seyircilerim, tabii ki her mecrada olduğu gibi de, e, e, hilekar insanların da olduğu bir gerçektir. E, ne yapıyorlar arkadaşlar? Bunları kesiyorlar, cilalıyorlar, parlatıyorlar. Zümrüt diye e, vatandaşa satıyorlar. Bu tabii doğru bir şey değil. İşte gördüğünüz gibi bunlar doğada saf halde bulunan cam arkadaşlar. Organik cam.
Bunlardan e, dekoratif alanlarda da kullanılabilir değerli arkadaşlar. Ve dekoratif alanlarda kullanıldığı gibi işte gördüğünüz gibi bolca var. Evet, burası bir sahil kenarı. Burada bolca bulabilirsiniz bu taşlardan. Deniz sürüklemiş getirmiş. Ve işte gördüğünüz gibi biz de ne yapıyoruz? Onları bulmuş çekiyoruz. Tabii ki bunlardan bir çuvala yakında topladık değerli arkadaşlar. Demin anlattığım gibi değerli arkadaşlar, bu zaman dilimi içerisinde kırıldığı an renk de kaybediyor. İşte bakın burada görüyorsunuz, renk de kaybedebiliyor arkadaşlar. Yani kırılıp parçalandığı zaman rengini kaybetmiş oluyor. Ee, evet, elmas hariç, safir hariç, yakut hariç ve zümrüt hariç diğer taşlarda değerli arkadaşlar renk kaybı olabiliyor. Bunun temel sebebi darbe geldiği zaman değerli arkadaşlar, parçalandığı zaman bu bir camsa renk kaybına uğrayabiliyor değerli arkadaşlar. Birçok yarı değerli taşlarda da bu böyledir. Onun için taşı keserken dikkat etmek lazım. Evet, konumuz tabii ki e, bu e, gibi volkanik e, oluşumların, yani volkanik camların, glasların, glass cam demektir arkadaşlar. E, evet, ne yapıyorlar? İnsanlar bunu farklı alanlarda işte zümrüttür diye insanlara satmaya çalışıyorlar. Bu doğru bir şey değil arkadaşlar. Bunlara dikkat etmenizde kendi faydanızda, kendi zararınız olmasın diye e, öğrenmenizde fayda var. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi sahil kenarında bolca denk geldiğimiz e, bu tip camları biz ne yapıyoruz? Topluyoruz. Topladıktan sonra değerli arkadaşlar ne yapıyoruz? Stoğumuza koyuyoruz. Evet, işte gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel. Bakıyorsunuz tıpkı zümrüte <laughs> benziyor. Ancak zümrütle hiç alakası yok. Bu camlardan size söz ettik. Bunlar önemlidir arkadaşlar. Çünkü bizim tabii vermiş olduğumuz bilgiler aslında eğitime yöneliktir. Yani bir nevi sizlere bu videolarımızda eğitimden söz ediyoruz. Tabii anlayan onlar, anlamayana bir diyeceğimiz yok. Seyreden seyreder, seyretmeyene bir diyeceğimiz yok. Ancak arkadaşlar dediğimiz gibi bunlara dikkat edin. Bu tip ve bu renkte e, görürseniz e, bir zümrüt olmadığını göreceksiniz arkadaşlar. Ancak arkadaşlar zümrüte çok benzer yanları da var. Yani şöyle bir baktığınızda işte bakın güneş vurmuş. Şöyle dönelim bakalım şurada bir zümrüte benzer yanı var mı yok mu? Bir bakalım arkadaşlar. Bakın zümrüte benzer yanı var. Nedir o? Bakın bunu yüz parlatıp cilaladıktan sonra, yani kesip e, cilalayıp parlattıktan sonra e, gördüğünüzde bir zümrütten ayırt edemezsiniz arkadaşlar.
Evet, doğada denk gelirseniz değerli arkadaşlar, bunlar bir glass, yani bir obsidyen cam ve bunları dekoratif alanlarda ve gümüş yüzük üzerinde de kullanılabiliyor değerli arkadaşlar. Ancak yer yer zaman zaman bunların daha zümrüt rengine yakın olanları zümrüt diye kesmiş parlatmışlar ve insanlar da şu gördüğünüz gibi yutuyor. Bakın tam zümrüte benziyor arkadaşlar, andırıyor. Ama bir cam, zümrüt değil. Evet arkadaşlar, bunları sizlere göstermemizdeki temel sebeplerden bir tanesi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bilginiz olsun diye bunu anlatıyoruz. Bilgi önemlidir arkadaşlar. Bilgi insanı hem zarardan korur hem de bilinçlendirir ve bilgili insan yapar. Bilgili insan da hiçbir zaman aldanmaz değerli arkadaşlar. Onun için mümkün mertebe sizlere bu gibi malzemeleri işte ekranda gördüğünüz gibi çekip ve gösteriyoruz. Evet, bu gibi glaslar, camlar değerli arkadaşlar genelde e, dekoratif alanlarda da kullanılmaktadır. Arkadaşlar doğada en çok bulunan camdır. E, cam tabii ki önemsiz değil, önemlidir. Sağlık açısından cam e, bütün e, maddelerden ve materyallerden eğer saklama kabı olarak vesaire çok önemlidir. Ancak tabiatıyla e, bu bir değerli taş değil, yarı değerli. Evet. Yani camdır, kilo işidir. Bir karat zümrütü altı bin dolarla on bin dolar arasında ancak alabilirsiniz. Bazen bin iki bin dolara al- alacağınız zümrütler de olabilir. Ancak kesinlikle bunlar bir zümrüt değil. Evet, bu videomda sizlere işte gördüğünüz gibi zümrüt olmayan ve zümrüte benzeyen taşlardan söz ediyorum. Arkadaşlar, bilginin kaynağı kanalımızdır. Kanalımıza abone olun ve bizi izlemeye devam edin değerli arkadaşlar. Sizlere daha neler neler anlatacağız. Bugüne kadar yüzlerce video çektik. iki yüz kırka yakın bir video çektik arkadaşlar. Bundan sonra da yüzlerce videoyla Doğruların kanalı Elmas Nasıl Bulunur kanalı olarak sizlerle birlikte bu hayata devam ediyoruz. Ve ömrümüz vefa ettikçe ve gücümüz azalmadıkça ve yettikçe evet sizlere bu tip videoları çekmeye ve sizlerle paylaşmaya devam edeceğim değerli arkadaşlar. Elmas Nasıl Bulunur kanalının saygıdeğer seyircileri, hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bir başka makalede ve başka bir videoda tekrar buluşmak ve görüşmek dileğiyle. İşte gördüğünüz gibi doğadaki camlardan söz ettik. Evet, bakın ne kadar güzel cam işte arkadaşlar. Evet, harika. Gördüğünüz gibi cam. Yani dokunuyorum sadece. Bakın ne kadar güzel.
Evet, gelelim bir de buna bakalım. Evet, şöyle bakalım. Çok güzel arkadaşlar, bakın. Şahane. Her biri birbirinden güzel. Ancak ne yazık ki bunlar cam. Evet arkadaşlar, şurada bir bakalım. Şöyle. Evet, bakın ne kadar güzel görünüyor değil mi? Ama ne yazık ki bir cam. Bir değerli taş değil. Evet, şuna da bakalım. Evet. Şuna da bakalım. Evet, harika camlar bunlar. Evet. Evet, işte gördüğünüz gibi arkadaşlar, Elmas Nasıl Bulunur kanalı sizlere doğadaki materyalleri tanıtmakta sınır tanımıyor. Videolarımız önemlidir değerli arkadaşlar. Diğer videolarımızı izleyin ve bu, bu videomuzu da izleyin. Ee, kanalımıza abone olun. Kanalımızı likelayın, yani beğenin ve linklerimizi sayfalarınızda paylaşın. Arkadaşlar, ne kadar çok insana ulaşırsak ve ne kadar çok insan bizi izlerse sizlerin menfaatinedir. Çünkü kanalımız elli ülkede sınırları zorlamaya başladı. Abone sayımız düşük olmasına, kanalımız yeni olmasına rağmen elli ülkede ciddi anlamda seyrediliyoruz ve bütün ülkeler bizi seyrediyor. Evet, elli ülkede bizi seyreden çok kıymetli ve pek kıymetli değerli seyircilerimizin hepsine ayrı ayrı sevgiler ve saygılar sunuyorum. Elmas Nasıl Bulunur kanalı sizlere hizmet vermekten kıvanç duymaktadır ve çekimlerini doğada yaparak sizlere güzel videolarla ve güzel bilgilerle, tertemiz doğal bilgilerle ve olması gereken videolarla sizlerin karşısındadır. Değerli arkadaşlar, bir başka videoda tekrar görüşeceğiz inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Evet, gördüğünüz gibi bunlar cam ve bir zümrüt değil değerli arkadaşlar. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. Evet, gerçek bir zümrütle karşı karşıya kalın. Sakın ha bu camları zümrüt diye aldanıp da almayın. Biz kanal olarak sizlere doğadaki mineralleri tanıtıyor ve nereden ve nasıl bulunduğuyla ilgili bilgiler sunarken, evet, bazen de ne diyoruz? Bunları tanıyın ve bir gün yolunuz düşer bir değerli taş almak isterseniz camı zümrüt diye almayın diye bu videoları çekiyoruz. Bir başka videoda tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.